Merhabalar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Ee, geçen derste size mitoz bölünmeden bahsetmiştim. Bugün de size arkadaşlar eşeysiz üremeden bahsedeceğim. Şimdi arkadaşlar ilk önce e, üremeyi göstereceğim size. Üreme nedir arkadaşlar? Canlıların kendine benzeyen yavrular meydana getirerek neslini devam ettirmesine biz üreme diyoruz. Ve arkadaşlar şunu unutmuyorsunuz, üreme canlılık için şart değildir. Üreme neslin devamı için şarttır arkadaşlar. Üremeyi de biz temel anlamda iki şekilde göreceğiz. Eşeysiz üreme ve eşeyli üreme. Bugün size eşeysiz üremeden bahsedeceğim ve eşeysiz üreme tiplerinden bahsedeceğim. <coughs> Şimdi eşeysiz üremeye baktığımız zaman bir canlının başka bir canlıya ihtiyaç duymadan tek başına kendine benzeyen yavrular meydana getirmesidir. Şimdi arkadaşlar biz burada herhangi bir şekilde cinsiyet kavramını kullanmayacağız. Cinsiyet kavramını kullanmayacağız. Yani bir erkeği dişisi olmayacak. Tek bir canlı kendine benzeyen bireyler oluşturacak. Ve eşeysiz üremeye baktığımız zaman temeli mitoza dayanır. Mitoz bölünmeye dayanır. Ama bunu unutmuyorsunuz genellikle. Çünkü mitoz çekirdek bölünmesidir ve bütün e, yani prokaryot hücrelerde arkadaşlar biliyorsunuz ki çekirdek olmadığı için onlar da eşeysiz bir şekilde üre, üreyeceğinden dolayı ben bu ibareyi genellikle yazıyorum arkadaşlar. Şimdi döllenme görülmez arkadaşlar. Herhangi bir sperm ya da yumurta olmadığından tek bir canlı kendi başına arkadaşlar kendine benzeyen bireyler oluşturduğundan burada döllenme görülmeyecektir. Genetik çeşitlilik doğal olarak olmayacaktır arkadaşlar. Çünkü bir döllenme olayı olmayacaktır. Tek ya da çok hücreli canlılarda görülür. Unutmuyorsunuz arkadaşlar, tek hücreli canlılarda çoğalma şeklinde olurken çok hücreli canlılarda ise büyüme, gelişme ve doku onarımı onarımı şeklinde olacaktır. Değişen şar- çevre şartlarına karşı da oluşan bireyler arkadaşlar dayanıksızdırlar. Bunu da unutmuyorsunuz. Evet, eşeysiz üreme tiplerinden birincisi arkadaşlar bölünerek üremedir. Şimdi arkadaşlar bölünerek üremede arkadaşlar tek hücreli canlıların ikiye bölünmesidir aslında. Tek hücreli bir canlı tam ortadan ikiye bölünecek ve iki tane yeni hücre oluşturacak. Ve bu hücreler tamamen ana canlıyla birebir aynı özellikte olacaktır. Bölünme sonucunda iki yeni hücre oluşur dedik arkadaşlar. Bu e, bakteri, arke, amip, öglena gibi canlılarda görülür. Şimdi arkadaşlar bunun e, bu bölünerek üreme prokaryot canlılarda ve ökaryot canlılarda farklı olacaktır. Çünkü prokaryot canlılarda arkadaşlar gerçek bir çekirdek yoktur. Bunun için çekirdek bölünmesi olmayacak. Hücre tam ortadan ikiye ayrılacak arkadaşlar. Sadece sitoplazma bölünmesi olacak ve genetik materyal kendini eşleyecek ve sitoplazma bölünmesi gerçekleşecektir arkadaşlar burada. Bu kimlerde görülür? Bakteri ve arke. Zaten prokaryot canlılar bakteriler ve arkelerdir arkadaşlar. Bir diğeri ökaryot canlılarda ise bunlarda bir çekirdek vardı. O zaman çekirdek bölünmesi gerçekleşecek. Bunlar kimlerdi ökaryot tek hücreli canlılar? Paramecium, amip, öglena. Bunlar arkadaşlar mesela paramecium'da arkadaşlar şöyle bir canlı arkadaşlar. Bu tam ortasından böyle ikiye bölünecek. Amip arkadaşlar şöyle bir canlımızdı ve bu her yöne bölünebilecek arkadaşlar. Öglena ise arkadaşlar şöyle bir canlımızdı. Şurada bir beneği vardı. Şuradan arkadaşlar boyuna ikiye bölünecek arkadaşlar. Bu bölünme tipleri bazen testlerde çıkabiliyor. Onun için unutmuyorsunuz arkadaşlar. Paramecium'da enine, amipte her yöne, Öglena'da ise boyuna bölünme görülür. Evet. Bir başka eşeysiz üreme tipimizle devam ediyoruz arkadaşlar. Tomurcuklanarak ya da tomurcuklanmayla üreme. Burada arkadaşlar şöyle bir canlım olsun. Ana canlıdan zamanla bir çıkıntı oluşacak. Bu çıkıntıya ben tomurcuk diyeceğim. Tomurcuk diyeceğiz arkadaşlar. Bu tomurcuk arkadaşlar ya ana canlıdan ayrılıp yaşamını sürdürecek. Bu da zamanla mesela bir tomurcuk oluşturarak tekrardan üreyecek tek başına arkadaşlar. Ya da arkadaşlar bu tomurcuk ana canlıya bağlı olarak şurada arkadaşlar bir koloni oluşturacak. Koloni oluşturarak da arkadaşlar ana canlıya bağlı olarak yaşayabilir bunlar. Peki bunlar kimlerdir arkadaşlar? Mesela bira mayası, hidra, süngerler gibi canlılarda görülür. Şunu unutmuyorsunuz arkadaşlar, tek hücreli canlılarda da görülür, çok hücreli canlılarda da görülür arkadaşlar. O zaman tomurcuklanarak üreme. Evet, bir diğeri sporla üreme. Bu da arkadaşlar tek ya da çok hücreli canlılarda görülür. Çevre şartlarına dayanıklı ve başka üreme hücresiyle birleşmeden çimlenerek yeni canlıyı oluşturabilen en kromozomlu hücrelere biz spor diyeceğiz arkadaşlar. Ve bu spor arkadaşlar üreterek yapılan bir üreme tipine ise sporla üreme diyeceğiz arkadaşlar. Sporla üreyen canlılarda arkadaşlar eşeyli üremenin eşeysiz üremeyi takip ettiği evreye arkadaşlar metagenez diyeceğiz. Yani burada bir döl almaşı olacak aslında.
Döl almaşı. Eşeyli üremenin eşeysiz üremeyi takip ettiği evreye ne diyormuşuz? Metagenez diyoruz arkadaşlar. Peki bu sporla üreme kimlerde görülür? Tohumsuz bitkilerde görülür. Onlardan mesela karayosunlarında görülür arkadaşlar. Plazmodium'da görülür. Cıvık mantarlar ya da mantarlar gibi canlılarda sporla üreme görülür arkadaşlar. Evet. Bir diğer eşeysiz üreme tipimiz partenogenez. Şimdi arkadaşlar az önce ben size gösterdiğim iki tane üreme tipi arkadaşlar, tomurcuklanma ile üreme, sporla üreme gibi üreme tipleri arkadaşlar hem tek hücrelerde hem de çok hücrelerde görülebiliyordu. Partenogenez olayı ise arkadaşlar sadece çok hücrelerde görülür. Mesela arı, karınca, su piresi gibi canlılarda görülür. Testlerde genelde e, arı e, üzerinden sorulduğu için ben burada size arıların partenogenez olayını anlatacağım. Şimdi arkadaşlar arılarda bir kraliçe arı vardır. Arı. iki N kromozomludur bu. Bir de benim erkek arım vardır. Erkek arı ise N kromozomludur. Şimdi arkadaşlar kraliçe arı iki N kromozomlu kraliçe arı mayoz bölünme geçirecek. Ve arkadaşlar daha mayoza gelmedim ama burada anlatmak zorundayım bu durumu. Mayozda size yine bu konudan bahsedeceğim arkadaşlar. Mayoz bölünme geçirdiği zaman kromozom sayısı yarıya düşecektir. N kromozomlu yumurta hücrelerini oluşturacaktır. Hücresini oluşturacaktır. Erkek arı ise arkadaşlar mitoz geçirecek ve N kromozomlu sperm hücrelerini oluşturacaktır. N kromozomlu sperm hücrelerini oluşturacaktır. Şimdi burada yumurta hücresi ile sperm hücresi döllendiği zaman, döllenme diyelim. N, N, iki N kromozomlu neyi oluşturacaktır arkadaşlar? Zigotu. iki N kromozomlu. Eğer ben bu zigotu arı sütüyle beslersem, arı sütüyle beslersem arkadaşlar kraliçe arı oluşacaktır. Bu zigotu arkadaşlar ben e, polen ile beslersem işçi arılar oluşacaktır. Tabii ki kraliçe arı iki N kromozomlu, işçi arı da yine iki N kromozomludur. Şimdi arkadaşlar burada unutmamanız gereken şey, işçi arılar kısırdır arkadaşlar. Üremeye hiçbir şekilde katkıları yoktur bunların arkadaşlar. Peki biz burada bir eşeyli üreme tipi gördük aslında. Döllenme oldu çünkü. Bu arının eşeysiz üreme kısmı nedir? Çünkü partenogenez olayı eşeysiz üreme kısmıdır. Şurada benim yumurtam eğer döllenmeye katılmaksızın mitoz bölünmeler geçirirse, ard arda mitoz bölünmeler geçirirse, ard arda mitoz bölünmeler geçirirse arkadaşlar N kromozomlu erkek arıyı oluşturur.
N kromozomlu erkek arıyı oluşturur. Ve biz bu olaya arkadaşlar partenogenez diyoruz. Tekrardan söyleyeyim arkadaşlar, benim yumurta hücrem döllenmeye katılmaksızın ard arda mitoz bölünmeler geçirirse N kromozomlu erkek arımı oluşturmuş olurum. Peki bütün erkek arılar aynı mıdır? Hayır arkadaşlar. Neden? Çünkü burada ben bir mayoz bölünme geçirdim. Kraliçe arının yumurtası ne yaptı? Mayoz bölünme geçirdi. Mayozdan dolayı bütün erkek arılar aynı değildir. Kraliçe arılar da aynı değildir. İşçi arılar da aynı değildir. Çünkü burada da ne vardır arkadaşlar? Döllenme vardır. Bunu unutmuyorsunuz. Evet, bir diğer üreme tipimiz rejenerasyon. Rejenerasyon aslında yenilenme demektir. Dokuların mitoz bölünme geçirmesiyle kendini yenilemesidir arkadaşlar. Şimdi ben rejenerasyonu üç boyutta göreceğim. Doku bazında göreceğim. Organ bazında göreceğim. Bir de vücut bazında göreceğim. Şimdi arkadaşlar doku bazında mesela arkadaşlar elin yaralanması. Elim yaralandığı zaman arkadaşlar bunu hücrelerim geliyor, kapatıyor ve eski haline geri getiriyor. Bu bir yenilenme olmaz mı? İşte bu bir yenilenmedir arkadaşlar. Doku bazında bir yenilenmedir. Organ bazında yenilenme ise arkadaşlar mesela kertenkelenin kopan kuyruğunun tekrar kendini e, yenilemesi gibi. Mesela bu kertenkelemizin kuyruğu olsun. Şuradan koptu, koptuğunu düşünün. Bu kopan parçadan yeni bir kertenkele oluşmaz. Ama kopan kısım arkadaşlar kendini ne yapacaktır şu şekilde? Yenileyecektir. Buna ben organ bazında yenilenme diyoruz biz. Ya da karaciğer arkadaşlar bizim kendini yenileyebilen bir organımızdır. Karaciğerin bir parçası alındığı zaman karaciğer, karaciğerimiz tekrardan kendini yenileyebiliyor. Evet, üreme kısmına daha gelmedim. Üreme kısmında ise vücut bazında mesela bir deniz yıldızı. Şöyle bir deniz yıldızı çizeyim. Tam olmadı arkadaşlar. Şöyle deniz yıldızı diyelim. Yıldızı. Arkadaşlar bu deniz yıldızının örneğin şuradan parçasının koptuğunu düşünelim. Şu kopan parça arkadaşlar. Şuraya yapayım şu kopan parçayı. Şu kopan parça arkadaşlar kendini tamamlar. Yeni bir deniz yıldızını oluşturur arkadaşlar. Kelebeğe benzedi ama bu deniz yıldızıdır arkadaşlar. Ben tam çizemedim. Çizimde kötüyümdür. Arkadaşlar şurası ise, şu kopan parça ise kendini şurada ne yapacak tekrardan? Yenileyecek. O zaman biz deniz yıldızı için hem yenilenme hem de üreme olur diyebilir miyiz? Bakın kopan parça kendini yeniledi ve kopan parçadan yeni bir deniz yıldızı oluştu. Yani hem rejenerasyon ile yenilenme hem de rejenerasyonla üreme kimde görüldü arkadaşlar? Deniz yıldızında görüldü. Sadece deniz yıldızında mı olur? Hayır arkadaşlar, toprak solucanı ve planaryada da görülebilir arkadaşlar. Bir diğer üreme tipimiz arkadaşlar vejetatif üreme. Vejetatif üreme sadece bitkilerde görülür. Sadece bitkilerde görülen bir üreme tipidir arkadaşlar. Bu vejetatif üreme mesela eşeyli üreme bitkilerde bitkinin çiçeğiyle olan bir üreme tipidir. Ama burada biz çiçeği kullanmayacağız arkadaşlar. Bitkinin yaprak, kök, gövde gibi kısımlarını arkadaşlar kullanarak vejetatif, vejetatif üremeyi size göstereceğiz. Şimdi vejetatif üreme tiplerimiz vardır bizim. Birincisi çelikle üreme arkadaşlar. Bitkilerden kopan dal ve yaprak sapı gibi yapıların toprağa dikilmesiyle yeni bitkilerin oluşturulmasıdır. Mesela arkadaşlar bunu annelerinizden görürsünüz. Anneleriniz bir komşuya gittiği zaman orada bir asma bitkisini gördüğü zaman onu çok beğenirse oradan bir dal parçasını alır eve getirir. Eve getirdiği zaman bunu suyun içerisine koyar ve köklenmesini bekler. Köklendikten sonra bunu bir saksının içerisine eker ve bir asma bitkisi kendine oluşturmuş olur. Biz buna çelikle üreme diyoruz arkadaşlar. Bir diğeri sürünücü gövde, yani stolon. Stolon sürünücü gövdedir arkadaşlar ile üreme. Bu arkadaşlar çilek bitkisinde görür, görülür. Mesela ben buraya bir çilek bitkisi ektiğimi düşünün arkadaşlar. Bu çilek bitkisi sürünücü gövdesi sayesinde arkadaşlar burada da bir tane çilek bitkisi oluşturur. Burada da bir tane çilek bitkisi oluşturur. Burada da bir tane çilek bitkisi oluşturur. Bunu arkadaşlar stolon dediğimiz sürünücü gövde sayesinde yapar arkadaşlar. Yani ben tarlaya on tane çilek astığım zaman arkadaşlar bir müddet sonra gidip baktığım zaman bir sürü çilek bitkisini ne yapabilirim arkadaşlar? Görebilirim. Bir diğer üreme tipimiz arkadaşlar, vejetatif üreme tipimiz yumru gövde ile üreme. Şimdi arkadaşlar bu da yer alması, patates gibi bitkilerde toprak altı depo gövdenin toprağa dikilmesiyle yeni bitkilerin üretilmesidir arkadaşlar. Bunlarda toprak altı gövde arkadaşlar şöyle yumru şeklinde oluyor. Bunu toprağa ektiğimiz zaman arkadaşlar yeni bir yer alması ya da patates gibi e, bitkilerin oluştuğunu görebiliriz. Soğan ile üreme arkadaşlar, lalede, soğanda, pırasa gibi e, soğanlı bitkilerde arkadaşlar soğan yapısının toprağa dikilmesiyle görülür. Şu soğan yapısı arkadaşlar yine yumru gövdede olduğu gibi toprağa dikildiği zaman arkadaşlar yeni soğan, lale ya da e, pırasa gibi e, bitkilerin oluşumunu görebiliriz. Rizom ile üreme. Rizom arkadaşlar zencefil gibi bitkilerin toprak altında ilerleyen gövdeleri vardır. Bu gövde arkadaşlar şöyle bir gövdeleri vardır. Biz bu gövdeye rizom diyoruz.
Ve rizomun arkadaşlar toprağa dikilmesiyle <clears throat> yeni bitkilerin oluşturun, oluştuğunu görürüz arkadaşlar. Bu tip üremeye de rizomla üreme diyeceğiz. Bir diğer vejetatif üreme tipimiz ise arkadaşlar daldırma yöntemi. Bu <clears throat> daldırma yönteminde arkadaşlar bitkinin dalının e, kopartmadan toprağa daldırılmasıdır. Şimdi benim burada bir tane bitkim vardır. Şöyle bir bitkim vardır. Şöyle dalım vardır. Ben bu dalı şöyle eğerek toprağa ekersem arkadaşlar burada zamanla kökleşmenin olduğunu görürüm ve buradan zamanla benim yeni bir bitkimin, yeni dallanmaların oluştuğunu görürüm arkadaşlar. Ben bu tip yönteme de daldırma yöntemi diyorum arkadaşlar. Çelikle üremeye benzer ama çelikle üremede biz koparıyorduk. Burada ise koparmıyoruz arkadaşlar. Direkt toprağa ne yapıyoruz? Daldırıyoruz. Bir diğeri aşılama. Aşılama arkadaşlar bitkilerden kopartılan bir dal parçasının başka bir bitkinin dalı üzerine yerleştirmesiyle yapılan üreme tipidir. Örneğin arkadaşlar bu eğer bahçıvan ya da bahçe işleriyle uğraşan bir dedeniz, amcanız varsa bunu bol miktarda yapmıştır, görmüşsünüzdür arkadaşlar. Burada mesela benim örneğin düşünün benim bahçemde beyaz dut ağaçları vardır. Ama benim karadut mesela canım karadut istiyor. Yan bahçemde de arkadaşlar karadut ağacı olan bir komşum vardır. Giderim oradan bir karaduttan bir kesit alırım arkadaşlar. Gelirim oraya kendi dut ağacımı arkadaşlar onu aşılarım. Neyle? Bir bez yardımıyla arkadaşlar aşılarım. Ve zamanla arkadaşlar benim beyaz dut ağacımdan kara dut ağaçlarım, kara dutumun da olduğunu görürüm. Hani bir ağaçtan iki meyveden faydalanmış olurum. Hem kara dut hem de beyaz dut arkadaşlar. Evet, bir sonraki üreme tipimiz doku kültürü. Doku kültürü de arkadaşlar genel bu laboratuvar ortamında laboratuvar ortamında yapılan bir üreme tipidir arkadaşlar. Bölünebilme yeteneği olan, bitkide bölünebilme yeteneği olan hücreler laboratuvar ortamında çoğaltılır. Bu çoğaltma sırasında arkadaşlar hormonlar verilir bu bitkiye ve bu bitki bu şekilde ne yapılır? Üretilir. Bu yöntem arkadaşlar bitkilerde aslında klonlama yöntemidir de aynı zamanda. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizle ilgili isterseniz birkaç soru çözelim. Aşağıdakilerden hangisi eşeysiz üremenin genel özelliklerinden değildir? Döllenme değildir arkadaşlar. Döllenme gerçekleşmez. Evet arkadaşlar, eşeysiz üremede döllenme gerçekleşmez. E, döllenme olmadığı için çeşitlilik de olmaz arkadaşlar. Temeli mitoza dayanır. Genellikle evet temeli mitoza dayanır arkadaşlar. Eşeysiz üreme göre, eşeyli üremeye göre daha hızlı olur. Evet, eşeyli üremeye göre daha hızlı bir şekilde çok sayıda hücremiz oluşur, bireyimiz oluşur. Evet, değişen çevre şartlarına dayanıklı bireyler oluşur. Hayır arkadaşlar, bunu söylemiştim. Değişen çevre şartlarına karşı dayanıksız bireyler oluşur. Rejenerasyon ile ilgili verilenlerden hangileri doğrudur?
Rejenerasyon prokaryotlarda görülmez çünkü prokaryotların hepsi arkadaşlar tek hücreliydi. Hücre farklılaşması görülür. Evet, doğrudur. Çünkü mitoz bölünmelerle hücremiz ne yapıyordu? Farklılaşıyordu. Parte, e, rejenerasyonda. Gelişmişlik arttıkça rejenerasyon yeteneği azalır arkadaşlar. Evet, bu da doğrudur. Rejenerasyon yeteneği arkadaşlar gelişmişlik arttıkça azalır. Daha çok rejenerasyon ilkel yapılı canlılarda daha fazla olur arkadaşlar. Evet, son sorumuz arkadaşlar. Yukarıdaki eşeysiz üreme çeşitlerinden hangisi çok hücreli canlılarda görülebilir? Bölünerek üreme arkadaşlar çok hücreli canlılarda bir üreme tipi değildir. Tomurcuklanma ile üreme değildir. Tomurcuklanma ile üremeyi alabiliriz arkadaşlar. Sporla üreme yine çok hücreli canlılarda görülebilen bir üreme tipiydi arkadaşlar. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir sonraki derse tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.